Herkese selam, ben Kaan. Evet, giriş size biraz sandık gelmiş olabilir ama kesinlikle onu yapmadım. Şimdi arkadaşlar bugün sizlerle beraber, evet, ekrandan da gördüğünüz gibi Mini World'deyiz. Şu an arkadaşlar genelde bu bir sunucu diyebiliriz ama pek sunucu denilemez. Sunucu dediğin oda sahibi çıktığında hala oynanılabilir olur ama oda sahibi çıktığında herkes odadan atıldığı için otomatikman arkadaşlar. Neyse. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bu sunucunun kurucusu da benim. Evet. Sunucuda çok az kişi var. 10'dan aşağı. 10'dan aşağı. Evet. Bildiğin SMP gibi. Burası SMP yeri arkadaşlar. Bu market de benim. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi lan oğlum. Hadi bakalım. Bu arada sesimi duymamış olabilirsiniz. Oyun sesi çok şey. Neyse. Ve ne diyeyim size? Bir şey diyeceğim. Şimdi arkadaşlar artık minimal videolar falan gelebilir ama sık sık gelmeyecek. Ya gelebilir, hiç bilmiyorum ama bu oyun bayağı iyi. Biz bunu sık sık da olsa az az da olsa çekeriz arkadaşlar. İnşallah. Evet. Şimdi. Evet arkadaşlar. Şimdi bu sunucuda bizim bayağı bir çalışmamız falan gerek. Çünkü bu sunucuda aynı RP gibi meslek falan da alınabiliyor. Ya meslek alınabiliyor dediğim, siz bir mekan yapıyorsunuz veya build falan yapıyorsunuz. O yaptığınız build'de arkadaşlar market veya ev yapabiliyorsunuz. Ama eve benziyorsa tabii. Ha yani eve benzeyip benzememesine gerek yok ama eğer satılık diyelim ki herkes sorar diye. Evet. Şu an sunucuda kimse yok. Tek ben varım. Zaten arkadaşlar çok da sık sık aktif olan kişiler değil. Ama arkadaşlar şu sıralar aktif oluyorlar. Ciddiyim, şu sıralar aktif oluyorlar. Neyse. Siz gelin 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 gelin. Buraya market gibi bir şey açacağım. Evet. Bu arada arkadaşlar hesabım değişik olabilir. Nedenini tahmin edin, yorumlara yazın. İki hakkınız olacak. İki tane yanlış yorum görürsem cevabını söyleyeceğim hesabımın niye değişik bir hesap olduğunu.
Doğru bilen doğru bilir. Yanlış bilen cevabı bulur. Yani ben söyleyeceğim cevabı yakında. Direkt değil. Neyse. Ayrıca bu SMP sunucuyu arkadaşlar tam tamına bayağı büyük şeyler olacak. Nasıl diyeyim şimdi size? Klan kurma gibi şeyler olacak. Yani klan demeyelim de aynı ona benzer. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunları yaptık. Yaptık arkadaşlar. Ama iki bloklarında 35 kaldı. Az zaten. Bize acilen bir tane kapı lazım. Bir de eşya lazım. Şu an bildiğim bilmediğim tüm hileleri yapıyorum cidden. Çünkü kurallar şunlar. Sunucudan çıkan, ya bak sunucuda tek kalırken istediğimi yapabilirim ama başka sunucuda birileri varken arkadaşlar marketten gizlice bir şey almak yasak. Bunu da kaçak yapıyorum yani. Muhtemelen biri YouTube kanalından izleyecek de beni. Ama arkadaşlar sunucunun sahibi ben olduğum için ban yemeyeceğim. Ama arkadaşlar kendime ceza veririm yani. <laughs> Veririm. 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 Neyse. Bir kapı seçtik. Onu da verdik. Neyse. Çok fazla bildirim geliyor arkadaşlar. Ondan dolayı pek odaklanamıyorum. Bu arada sabah yapmak falan da yasak oyunda ama sunucuda tek olduğum için bildiğim tüm hileleri yapacağım için. Evet. Muhtemelen arkadaşlar şu an hile konusunu videonun başında falan gördünüz. Ya videonun başında değil. Şimdi gördünüz. Ama başlıkta yazıyordur. Ben başta yazarım bunu büyük ihtimal. Evet arkadaşlar. Şimdi asıl olay burada başlıyor. Çünkü eşyaları falan şey yapacağız. Ayrıca bir tane adamın aktif olduğunu gördük. O adamın hesabı da benim hesap. Evet. Yine oradaki hesaplar. Evet, hesapları takas gibi bir şey ettik diyebiliriz size. Yani yorumlara takas ettiniz, hesap takası falan yaptım diyenler doğru değil. Evet, şimdi ben arkadaşlar ev yapma gibi bloklar satıyorum. Ondan dolayı arkadaşlar birazcık build malzemeleri almam lazım. Çünkü build malzemeleri çok lazım olacak. Build, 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 build. Ya bunun kesin okunuşu yazılışı falan var da ben yanlış biliyorum kesin. Aa, mouse. Tamam.
Ben şöyle yaptım. Oğlum dışarıdan bakınca çok güzel gözüküyor lan. Değil mi arkadaşlar? Bakın. Şöyle dışarıdan bakınca çok güzel gözüküyor mekan arkadaşlar. Neyse. Bu arada elimde 10 tane ve hepsinin toplamı o toplam 30 tane blok. Blok diyorum ya. Sandık. Evet, saklama kutusu deniliyor ama dolapmış, tamam. Neyse. Öncelikle arkadaşlar buraya ben bir kural yaptım. O kural da şöyle. Bakın. Ya ana Mustafa video atmış, neyse. SMP fikrini falan da ondan aldım. Kendi beni tanımıyor. Ben onun videolarını ilham alarak çekiyorum. Neyse. Şimdi ben buraya bir sürü bundan koydum. Bundan da koydum. Bundan ekstra bundan koydum. Bundan da koydum. Bundan da koydum. Son olarak bundan da koydum. Şimdi diyeceksiniz ki hepsinden 10 tane var ama fil dişi dolabında niye 9 tane var? Çünkü arkadaşlar birini biz aldık. Keşke 11 tane alsaydım. Bir fazla alsaydım ya. Neyse. İki tane de kapımız var. <laughs> Bu kapıları falan onlar alacak. Neyse. Bu